Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, Bilgeler Ormanı'nın ortasında küçük bir köy varmış. Bu köyde, her biri farklı meziyetlere sahip 5 genç dost yaşarmış: İman, namaz, zekat, oruç ve hac. Her birinin ismi, İslam'ın 5 şartını temsil edermiş. Bir gün, köyün yaşlı bilgesi derviş, gençleri bir araya toplamış. Sevgili gençler, demiş. Köyümüzün huzur ve mutluluğu için İslam'ın 5 şartını öğrenip, bunları hayatınıza nasıl uygulayacağınızı keşfetmelisiniz. Gençler birbirlerine bakmış ve başlarını sallayarak bu görevi kabul etmişler. Derviş, onlara yol göstermesi için bir harita vermiş ve yola çıkmalarını istemiş. İlk durakları İman'ın evi olmuş. İman, onlara kelime-i şehadeti öğretmiş: La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Bu, Allah'tan başka ilah olmadığını ve Muhammed'in onun peygamberi olduğunu kabul ettiğimiz sözdür. İman, kalbin derinliklerinde yaşar ve tüm inancımızın temelidir, demiş İman. Sonraki durak namazın bahçesiymiş. Namaz, gençlere 5 vakit namazın nasıl kılındığını göstermiş. Namaz, gün boyunca Allah'a olan bağlılığımızı gösterir ve ruhumuzu temizler, diye açıklamış namaz. Üçüncü durakları zekatın tarlası olmuş. Zekat, onlara tarlasındaki ürünlerin bir kısmını yoksullara nasıl verdiğini anlatmış. Zekat, sahip olduğumuz zenginliklerden ihtiyaç sahiplerine vermektir. Bu, toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı güçlendirir, demiş zekat. Dördüncü durakları oruçun tepesiymiş. Oruç, gençlere Ramazan ayı boyunca nasıl oruç tutulduğunu anlatmış. Oruç, sabrı ve Allah'a olan bağlılığımızı güçlendirir. Aç kalarak, aç olanların halinden anlamamıza yardımcı olur, demiş oruç. Son durakları hacın kalesiymiş. Hac, gençlere Kabe'yi ve hac ibadetinin nasıl yapıldığını anlatmış. Hac, ömrümüzde bir kez Mekke'ye giderek Allah'a olan bağlılığımızı göstermektir. Bu, Müslümanlar arasındaki birliği ve kardeşliği pekiştirir, demiş hac. Gençler, dervişin verdiği haritanın tüm duraklarını tamamladıktan sonra köye geri dönmüşler. Derviş, onların öğrendiklerini görüp çok mutlu olmuş. Şimdi, İslam'ın 5 şartını öğrendiniz. Bu bilgilerle köyümüze huzur ve mutluluk getireceksiniz, demiş. Böylece gençler, İslam'ın 5 şartını hayatlarında uygulamaya başlamışlar ve köyde huzur, barış ve mutluluk hakim olmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.